Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tam bir şifa deposu, harika, besleyici bir pratik bir çorba tarifim var.
Ve dilerseniz hemen yapımına geçelim.
Bir bağ ıspanağımı aldım, güzelce yıkadım ve ıspanağımı şimdi minik minik doğruyorum. Oldukça lezzetli ve pratik bir çorba arkadaşlar. Havalar da soğumaya başladı. Çocuklarımız okuldan geldiğinde önlerine koyun arkadaşlar. Sürekli ekmek arası beslenmeler hazırlıyoruz malum dışarıda oldukları için. Ama bu tarz çorbalar çocuklar için çok besleyici ve vitaminli.
Büyük küçük herkesin tüketmesi gerekecek bir çorba diye düşünüyorum. Ispanağımı süzgecime alıp ve hemen çorbamın yapımına geçebilirim.
Bir tane orta boy soğanımı yemeklik doğruyorum. Tencereme yarım çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. Üzerine doğradığım soğanı hafif e, pe- pembeleşinceye kadar yağda kavuruyorum. Pembeleşen soğanlarımın üzerine iki yemek kaşığı domates salçasını alıyorum. Ve salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Eğer acı seviyorsanız bir tatlı kaşığı da biber salçası ekleyebilirsiniz. Salçamın kokusu çıktı ve şimdi doğradığım ıspanağımı salçamın üzerine alıyorum. Altını hafif kısarak ıspanağımın e, kavrulmasını bekliyorum. Çorbamın pirincini hazırlamak için dört yemek kaşığı pirincimi kaseme alıp yıkıyorum.
E, kavrulmuş olduğum ıspanağımın altı su bardağı su ekliyorum. Üzerine hazırladığım, yıkadığım pirincimi de alıyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzla pirincimin yumuşaması için ağzını kapatıyorum. Ara ara çorbamızı karıştıralım ki dibi tutmasın. Çorbam yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Dediğim gibi ara ara karıştırın ki çorbanız dibini tutmasın. En son içerisine bir tane limonun suyunu ekliyoruz. Ve bu şekilde bir taşım daha kaynatıyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve çorbamızı sıcak servis yapıyoruz. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir çorba arkadaşlar. Oldukça hem pratik, tam bir şifa deposu. Servis kasemize alıyoruz. Tadı da gerçekten muhteşem bir çorba. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Başka yeni güzel tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.